Neden ağlıyorsun? Allah Allah.
Ben de buradan geleceğim.
Bu da Pelin'in. Dur Yağmur, hemen yeme. Ketçap getireceğim.
Anne. Bir şey isteyebilir miyim?
Bir sus. 2 dakika sus.
Of ya.
2 saat, 2 dakika sus. Sadece sos isteyeceksin. Ketçap, mayonez, sosun. Tamam. Dur şimdi.
İstiyorum.
Bu senin Yağmur. Şuna bak. Hırsını neyle çıkarıyor? Tamam. Bir şey istemiyorsun Pelin.
Ben soğan istiyorum.
Ya sen sanki yeşil soğan mı yiyorsun ya?
Bana ne, istiyorum, canım çekti bu sefer.
Bekle. Al Pelin. Al.
Koy.
Al. Yazıklar olsun sana ya. Yoruldum zaten.